Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine akşam suyu. Kasnadayız. Hava biraz çalkantılı. 4.5'luk vibe'lardan kullanacağım şimdi. Nasıl? Var var. Evet, bir vuruş aldık. Evet arkadaşlar, aldım. Sokma kayaya. Gel bakalım aslanım. Evet arkadaşlar, yakışıklı. Lan. Titreme. Güzellik. Strike Pro Cyber Vibe. 4.5'luk güzel. Üçüncü atışta yapıştı arkadaşlar. Arkadaşlar daha ben balığı kenara aldım. Emrah kardeşim de yapıştırmış. Rakşör 7 gram jigle pembe glow. Boylar da güzel. Akşam suyu. Şunları bir çıkarıp salalım. Fotoğraf çekelim birkaç. Şöyle. Güzel başladı inşallah. Güzel bitsin. Arkadaşlar az önce Emrah kardeşimle aldığımız balıkları iade ediyoruz. Yakışıklılarla fotoğrafımızı çekindik. Hadi bakalım. Güle güle.
Arkadaşlar güzel başladı. Birimiz pipe'la, birimiz jigle. Hemen ikinci, üçüncü atışlarda balığı kandırdık. Evet, vurdu. Aldık. Eyvah. Bıraktı. Arkadaşlar bu minik vibe'lara bayılıyorlar. Gerçekten boyut olarak da tam kasnaya göre. Biliyorsunuz kasna dişli balık değil. Bir hamlede yutabileceği şeyleri çok seviyor. Yani bunun gibi. Süper. Aldım arkadaşlar. Güle güle, yine bekleriz yavrum. Ulan cesur yürek. Deli misin oğlum sen? Arkadaşlar oturdum. Bacak bacak üstüne de attım. Akşamüstü keyifler de yerinde. Şöyle oturduğumuz yerden bir spin yapalım bakalım.
Yani arkadaşlar spinciye <laughs> oturmak yaramıyor. Oturarak birkaç atış yapayım dedim. Taktırdım. Neredeyse sahte gidiyordu. Spincinin işi gezmek. Oturmak yok. Benim dediğimi yapın. Gittiğim yoldan gitmeyin. Bu kayaların üstünde çok dikkatli olmak lazım. Sakın ıslak yerlere basmayın arkadaşlar. Kayaların devamlı kuru yerlerine basın. Yoksa birkaç kere düştüm, acısını biliyorum yani. Evet arkadaşlar, Savager deniyoruz şimdi de. Vibe. Bu da oldukça etkili bir vibe. Evet. İlk atışta Savager Vibe'la. Dur. Güle güle. Arkadaşlar bu Savager Zebra da hiç acımıyor.
Hadi lan. Çık şuradan. Allah Allah. Çıkamadı lan şuracık şeyden. <laughs> Arkadaşlar Emrah yakaladı. LRFC Emrah. <laughs> Emrah rastgele.
Tamam abi, teşekkür ederim.
<laughs>
Peki akiften almışım.
Tamam tamam.
Paça bu saatlerde iş yapıyor.
Yapabilir. Evet. Gel bakalım. Hava karardı. Yine hala balık geliyor. Güle güle. Tam hava kararırken Emrah yapıştırdı. Güzel bir parçaya benziyor. İyi mi Emrah?
Fena değil gibi abi.
Kepçeye gerek var mı?
Olabilir. Diyebilirim.
Geldi mi? Oo.
Güzel güzel güzel. Of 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 of. Vay vay vay, gider ayak. Gel şöyle. Vay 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 vay. Gerçekten güzel bir hayvan. <laughs> Arkadaşlar hava karardı inanın. Yani sokak lambaları falan yanıyor. <laughs> Güneş battı. Vay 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 koca kafa.
Evet abi.
Gerçekten güzel. Tebrikler kardeşim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hava karardı, sen durmadın.
Sonunda bir tane trofe almayı başardım yani.
<laughs> Helal olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel hayvan. Neyse, birkaç fotoğraf alalım şundan, sonra salarız. Arkadaşlar hava karardı. Emrah kardeşim durmadı. Şöyle çok güzel bir paşa yakaladı. Şimdi suya iade edecek. Biraz da bir elimizle ışık, bir elimizle kamera zor oluyor. Böyle güzel oldu. Hadi paşa. Gidecek gidecek. Haydi. Yolu bulamadı. Evet. Fişekledi. Kardeşim tebrikler.
Sağ ol abi. Ben teşekkür ederim.
Herkese rast gelsin.
Taktiklerin daima işe yarıyor.
<laughs> Eyvallah. Herkese rast gelsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar şöyle mükemmel bir gün batımı. Harika bir akşamdan şöyle bir veda edelim. Müthiş bir manzara. Tabi buralara gelmeden, bunları görmeden keyfini çıkaramıyoruz. İlla ki şu havayı solumamız lazım. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Haydi bakalım. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.